Yapay zeka bilgisayarların insan benzeri düşünme ve öğrenme yeteneklerini taklit etmeye çalıştığı bir teknoloji alanıdır. Bu teknoloji, büyük miktarda veri analiz ederek öğrenir ve deneyim kazanır. Yapay zeka, desenleri ve bağlantıları anlama yeteneği sayesinde çeşitli görevleri gerçekleştirir ve problemleri çözer. Örneğin, kişisel dijital asistanlar, otonom araçlar, dil çeviri sistemleri ve tıbbi teşhis yardımcıları gibi birçok alanda yapay zeka kullanılmaktadır. Yapay zeka hayatımızın bir parçası haline gelmiş ve teknolojide büyük bir etkiye sahip olmuştur. Sonuç olarak, yapay zeka, teknolojik gelişmelerle birlikte hayatımızı şekillendiren ve gelecekte de daha da önem kazanacak bir alan olarak karşımıza çıkmaktadır. Sorumlu ve dikkatli bir şekilde kullanıldığında, insan yaşamını kolaylaştırabilir ve birçok alanda fayda sağlayabilir.